Geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yavaştan yavaştan artık uzun zamandır yaptığımız yerel sohbet troll videolarına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videoya geçmeden önce bir like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yavuz abi bir dakika, Yavuz abi adam mı öldürüyorlar? Versene! Alo.
Ya Mehmet.
Efendim abi.
Ya bir saattir çağırıyorum kardeşim, niye gelmiyorsun?
Aha, abi video çekecektim.
Lan boş ver şimdi videoyu. Bizim bak Junior'la vs attırım seni. Çocuk daha 8 yaşında ama TRNO 1 anasını satayım.
8 yaşındayım ben Yavuz abi, anlıyorum.
Ya sus, 8 yaşındasın, uzatma.
12.
Junior çok profil fotoğrafında çok
<laughs>
8 8.
havalısın lan. Dövmeler mövmeler maşallah.
Ya tabii ki de şaka şey. <laughs>
Abi iyi oynuyor mu?
Diyorum yaşında en iyisi.
Harbi misin?
Yani abi ismime bak, ismime bak, FF yazıyor ya, orada görürsün yani.
Aynen öyle.
Ha FF. FF neydi? Şey, Orbionların klanı değil miydi?
O bir ana abi.
O diyorum.
TDM'cilerin klanı. He. Şimdi rengi değişti diyor ne Yavuz abi. O zaman ben tekrar bir gireyim videoya.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
O zaman ben videoya gireyim.
<laughs>
He tamam.
Tamam ama neyini atacağız?
He.
Ne yapacağız?
Abi ben zaten öylesine bilmiyorum.
Junior neyini atıyorsun?
Ben öylesine zaten hesapmıyorum. Bir şeyler koysun iddiaya.
Yavuz abi şöyle bir şey yapak. Benim çok içimde kaldı ya Yavuz abi.
Ne yapak?
Eğer ben kazanırsam benim firavunu sen fulle. Junior kazanırsa da ben Junior'a...
Bir tane uçak atayım.
Aynen aynen.
Bir tane uçak mı?
Bir tane uçak mı?
He abi.
Ya.
Bir tane uçak mı?
He abi.
Firavun yolla.
Abi YouTuber adamsın oğlum. Onlarca para kazanıyorsun. Gelip bir tane uçak mı diyorsun? Utanmıyor musun?
Allah belamı versin, para yok ya.
Ya.
Lan nasıl yok? Tonlarca parayı koyacak yer bulamıyorsun.
Ben mi?
Burada gelip bir de param yok diyorsun bize.
Yavuz abi sen beni başkalarıyla karıştırdın.
Mehmet abi iki tane seçeneğim veriyorum sana.
Kardeşim Mehmet Uğur sen değil misin?
Tamam ne siz koyun abi, iddia ne yapacağız?
Ben koyabilir miyim?
Junior ne istiyorsun söyle. Söyle bak.
Eğer ikisinden birisini seçeceğim. Maskara hesap ya da bir firavun yollasın.
Oğlum sen 8 yaşındasın lan manyak.
Aha. Yani şöyle ki söyleyeyim sana kardeşim. Sen yenersen seni firavunu maxlayacağım. Hem de 7 seviye yapacağım bak. 6 seviye dedi. 7 seviye yapacağım. Direkt max.
Ha?
Junior yenerse de kardeşim ona artık bir maskaralı, buz diyarlı bir hesap alırsın. Abisi olarak.
Evet.
Bu çocuğun konuşması ve özgüveni gerçekten yerinde, bu beni öper.
Şimdi zaten biz psikolojik ben baskı yapıyoruz ki sana vs atarken elin ayağın titresin oynayama diye.
Harbi mi diyorsun? Abi sana bir şey diyeyim mi?
Tabii tabii.
Ben gerçekten benim o kadar çok bütçem yok, şey yapalım.
Bunlar hep taktik. He.
Bütçeye uygun bir şey yapalım.
Ne yap?
Ne yapalım?
Bütçeye uygun bir paket mi olsun?
Evet, bütçeye uygun bir paket olsun.
He. Junior başka ne istiyor?
Buldum.
Söyle bak.
Buldum. Benim hesabıma girsin ama yok giremez. Hoca yükleyemez. Ya bilmiyorum ya.
Ne yapsın biliyor musun? Bu ay PUBG'den alacağı UC'yi sana at geliyor.
Dur o zaman ne biliyor musun? Eğer öyle bir şey olursa yemin ederim 5 uçak lan.
He.
5 uçağına vs hadi.
Ya beş uçak ya.
La Kerim sen de ne yaptın?
5 uçak iyi değil.
Ya Junior.
Buldum bak. Firavun yolla bana bak. Zaten öyle bir şeyler Firavun yolla sana ya.
Oğlum Firavun yollayacak bütçem olsa Firavun'umu yükseltirim lan. Allah'ın manyağı seni. Deli la bu.
Tamam o zaman 5.
<laughs>
Tamam abi. Altı uçağın anlaştık.
Tamam 6 uçağına anlaştık. Vuruyorum ben odaya.
Tamam hadi Junior yenemezsen götüme 6-7 seviye firavun kaçıyor ona göre bak.
Abi sen korkma ya.
Keserim bak gelirsen.
Abi rahatına bak.
Ben bilmem. Yenilirsen çükünü keserim, haberin olsun.
Bak, şimdi korktum bak.
Siz benim oğlum, siz benim gizli bileğimi bilmiyorsunuz.
Ben bilmem da. Altı uçağın üçü benim.
Siz ben hazırla Yavuz abi, kaç KUC girecek hazırla bakalım hadi.
<laughs>